Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi birçok malzemeleri masanın üzerine koydum ve nikah şekeri yapacağım. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi siparişimiz olan bir nikah şekeri nasıl yapıldığına gelirsek eğer, zaten ben birçoğunu hazırladım. Fiyonklarımız da hazır. Öncelikle şuradan hemen size fiyonk yapımını göstereyim. İki kat yapıyorum, böyle ikili şekilde olacak. İsterseniz tekli de yapabilirsiniz. Böyle daha hoş duracağı için ben bu şekilde yapıyorum. Parmakla yapıyoruz. Böyle çapraz ipimizi tutup şu şekilde arkaya alıyoruz. Bunu da buradan arka tarafa alıyoruz. Şurada hemen hiç parmağımızdan çıkarmadan şu kısımda bu şekilde bir düğüm oluşturuyoruz. Şöyle sıkıştırıyoruz. Şimdi çıkartabiliriz artık. Tekrar sıkılaştırıp şeklini düzeltiyoruz. Bu şekilde fiyonkumuz hazır olmuş oluyor. Boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi fiyonkumuzun nasıl yapıldığını gördükten sonra sırada çiçeklerimiz var. Malzeme olarak söylemiş de olayım. Jüt ip gerekiyor. Bu şekilde cipso çiçek kullanacağım ben. Şöyle biraz yaklaştırayım malzemeleri. Mor renk güllerimiz var. Kağıt gül bunlar. Ve bu şekilde de pıtırcık çiçeklerimiz var. Bu üç renkle yapacağız çalışmamızı. Bu şekilde de zeminimiz jüt kumaştan hazırlanmış. Mor çiçeğimizi, cipsomuzu ve bu şekilde pıtırcığımızı alıyoruz. Tabi bu çiçekleri daha çoğaltabilir ya da azaltabilirsiniz. Şu an ben yapmış olduğumu sizinle paylaşmak istedim. Hem de nasıl yapıldığını görmeniz için. Şimdi bu şekilde bunları şöyle biraz birbirine doluyorum. Alt kısmından birleşimini sağlıyorum. Cipso altta olacak. Buradan hemen makasımızla kesiyoruz.
Sıkılaştırdım alt kısmını. Şimdi bunu zeminimize yerleştireceğiz. İstediğiniz yapıştırıcıyı kullanabilirsiniz. Ben şöyle silikon kullanacağım. Bu şekilde şöyle silikon alta gelmiş, elimi dokunmak istemedim. Çiçeğimizi yapıştırdıktan sonra sıra fiyonkta. Fiyonkumuzu da koyduk. Şöyle biraz çapraz dursun. Şimdi bunun kenarına etiketimiz gelecek. Öncesinde mıknatısa da ihtiyacımız var. Bunlar magnet olarak yapılıyor arkadaşlar. Arka kısmına da mıknatısımızı yapıştırıyoruz. Biraz bekliyoruz sabitlenmesi için. En son etiketimizi yapacağız. Yapmaya devam ediyoruz. Bunları hazırlıyorum. Son görüntüsünü yine paylaşacağım sizinle. Evet, ben etiketleri de yapıştırdım. Şimdi son olarak bir tane size göstermek için şu şekilde yapıştıracağım. Biraz yapıştırıcımızdan sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz etiketimizi şu şekilde yerleştiriyorum. Görünür olmasına dikkat edip bu şekilde yapıştırıyorum. Nikah şekerlerimiz hazır olmuş oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.